Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Bugün değişik bir video çekeceğim sizi bilgilendirmek amaçlı. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. fs23 çıkıyor ama FS20'deki yaşadığımız sorunları yaşayacağız mı? Buna benzer birçok soru geldi arkadaşlar. İnşallah yaşamayız aynı sorunlar ve herkes telefonuna yükleyip bu oyunu oynar. Oyun çıkar çıkmaz hemen indirip videosunu çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hatta belki erken erişimle oyuna erken de ulaşabilirim belki. Gerçekten resimlere bakılırsa oyun çok güzele benziyor. Bu diğer oyunlar gibi resimleri güzel, oyuna girdiğin zaman farklı olmuyor. Resimleri nasılsa oyunu da aynı oluyor. Oyunda iki tane harita olacak. Biri Avrupa, biri Amerika kıtası haritası. Oyuna yeni ürünler de eklendi arkadaşlar. Zeytin, üzüm, yeni hayvanlar eklendi, tavuk. Yani kısacası oyun çok güzel olacak. Birçok değişiklik ve yenilikler var oyunda. Şimdi arkadaşlar gelelim videomuzun gerçek konusuna. Bazı arkadaşlar yorumlarda benim telefonum FS20'yi oynar mı, kaldırır mı? Bunu öğrenmek için şimdi Google'a giriyoruz. Google arama motoruna Farming Simulator 23 yazıyoruz arkadaşlar. Aratıyoruz. Play Store'a çıkan yere tıklıyoruz. Google Play Farming Simulator 23. Bastığımız zaman bizi Play Store'a atıyor buradan direkt. Bunu yapmasak direkt Play Store'a girdiğimizde gözükmüyor Farming Simulator 23 arkadaşlar. Evet, şöyle oyunu bir inceleyelim. Buraya resimler koymuşlar. Benim de kullandığım resimler. Şimdi burada arkadaşlar oyun hakkındaya gireceğiz. Evet, şöyle bakalım biraz. Diğer oyunlar var altta. Bu oyun hakkındaya tıklıyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru kaydırdığımızda şu an kullandığımız cihaz bu oyuna göre uyumlu mu? Yani benimkisi Xiaomi Mi 9, bu cihaz uyumluluk cihazınızda çalışır diyor. Yani benim cihazda çalışıyor bu. Yani bunu merak ediyorsanız kendi cihazınızdan girip burayı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi uyumlu olmayan cihazlar neden uyumlu değil? Neden gücü yetersiz kalıyor? Bazı arkadaşlar telefon markasını yazarak soruyorlar. Onları da birkaç yorumla cevaplayacağız.
Şimdi arkadaşlar Hasan Çimen Redmi Note 10 Pro 128 GB 8 GB RAM açar mı bu oyunu diyor arkadaşlar diye yorum yazmış. Şimdi hemen bakacağız arkadaşlar. Google'a giriyoruz yine, Google arama motoruna. Redmi Note 10 Pro Epey yazıyoruz. Karşısına da Epey sitesine gireceğiz. Evet, Redmi Note 10 Pro Epey. Epey unuttuk. Epey yazıyoruz. Epey sitesine giriyoruz. Burada cihazınızın bütün özellikleri sıralanıyor. Cihazın fiyatı, internetteki en ucuz fiyatı buradan başlıyor arkadaşlar. Aşağı doğru kaydıracağız arkadaşlar. Biz temel donanımı bulacağız. Cihazın temel donanımı. Evet, iniyoruz. Evet, geldik temel donanıma. Şimdi CPU frekansı yazıyor arkadaşlar. 2.3 GHz. Bunun yüksek olması lazım. Bu cihazlarda yüksek olduğu zaman oyunları her türlü oynar. Hangi oyun olursa olsun donma, kasma. Bir de RAM'i yüksek olması lazım. En az 6 GB, 8 GB daha iyi. En az 6 GB olması lazım o cihazın RAM'i. Bu telefon oyunu kaldırır mı? Büyük ihtimal kaldırabilir. Yani 2.4, 2.5 olsa daha iyi olur. Yani ne kadar yüksek olursa CPU frekansı oyunu o kadar güzel oynuyor, o kadar kasmıyor. Yani daha seri bir şekilde oynanıyor oyunlar. Şimdi bir arkadaşımız daha yorum yazdı. Onun yorumuna da bakacağız. Abdullah Zeynalov, selam kanka, benim cihaz Redmi Note 9 Pro kaldırır mı oyunu? Şimdi ona da bakacağız. Tekrar Google arama motoruna giriyoruz. Redmi Note 9 Pro Epey yazıyoruz tekrar. Yine Epey'in sitesine giriyoruz. Siteye girip cihazın özelliklerini, bütün özelliklerini burada görebilirsiniz arkadaşlar. Fiyatı, internetteki en ucuz fiyatı burada sıralanıyor. En ucuzu 6850 lira falan. Şimdi tekrar temel donanıma geliyoruz. Evet, geldik. Bunun CPU frekansı da 2.3 GHz. Bu da kaldırabilir. Tam emin değilim ama sınırda yani. 2.4, 2.5, 2.6, 2.8 olsa çok çok güzel olur. Oyunları daha güzel oynar. Donma, kasma yapmayacak şekilde.
Yardımcı işlemcisi de yardımcı işlemcisi 1.88 GHz. Siz de kendi cihazlarınızı bu şekilde kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşın cihazına daha bakacağız, telefonuna. Önce yorumunu okuyalım. Monster Mod. Abi benim cihazım Omix X600 fs23 kaldırır mı? 6+6 RAM var. Şimdi hemen ona da bakacağız. Google arama motoruna giriyoruz. Omix X600 Epey yazıyoruz. Tekrar Epey'in sitesine gireceğiz. Evet, tıklayalım. Özelliklerine bakacağız şimdi. Tekrar temel donanıma iniyoruz aşağıya. Fiyatları, özellikleri hepsi burada sıralanıyor arkadaşlar. Evet, temel donanım geldik. Bunun ikisi daha düşük. CPU frekansı 2.0 GHz. Biraz zor. Eğer FS20 gibi olursa, FS20 gibi olup değişiklik yapmazlarsa, yani optimasyon ayarlarında bilmem ne ayarlarında olsun, biraz zor. 2.0 GHz olan cihazlar FS20 oynamıyor zaten. Biraz zor. İnşallah daha farklı olur. FS20'den daha farklı olur oyun. Farklı olsun ki herkes oynayabilsin. Şimdi arkadaşlar benim cihazımı göstereceğim size. Tekrar Google'a gireceğim. Benim cihazımda nasıl bir özel şey varmış ona bakacağız. Xiaomi Mi 9 Epey. Epey'in sitesine giriyoruz. Çok güzel bir telefon bu. Amiral gemisi. Oyunlarda kasma, donma hiçbir şekilde yapmıyor. Yüksek şeylerde, grafiklerde oynayabiliyoruz. Şimdi gelelim temel donanıma. Evet, CPU frekansı 2.84 GHz. 8 çekirdek. Yardımcı işlemcisi bile 2.84, pardon, yardımcı işlemcisi 2.42, ikinci yardımcı işlemci 1.8. Bu işlemci hızı arkadaşlar. Bu işlemci hızı ne kadar yüksek olursa telefonda oynayacağınız oyunlar o kadar akıcı, donmadan, kasmadan her türlü oyunla oynayabilirsiniz telefonda. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa tekrar yorumlarda sorabilirsiniz. İnşallah dediğim gibi FS20'deki sıkıntılar, sorunlar FS23'te yaşanmaz. Herkes güzel bir şekilde oynar. Tek temennimiz bu. Oyun çıkınca hemen ben indirip paylaşacağım. Takipte kalın. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.